Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Elif-ba dersimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz harflerimiz 29 tane demiştik. 10 tanesi kalın, 19 tanesi ince olduğunu söylemiştik. Bu 19 tane, 29 tane harfimizin 2 tanesinde peltek olduğunu söylemiştik. İlk derste 4 tane görmüştük. E, B, T, F harflerini görmüştük. Bu S'yi normal çıkartıyorduk ama dilimiz iki dişimizin gevşek, iki dişimizin arasında iken, dilimiz iki dişin arasındayken şöyle S çıkartıyorduk. Yani buna peltek diyorduk. Bunun okunuşu S'ydi. E, B, T, F gördük. Bugün de inşallah 5 tane göreceğiz. Duruma göre bazen 4, bazen 5, bazen 6 harf göreceğiz. Zaten hepsi topu 5-6 tane ders yapacağız bu harflerin tamamıyla alakalı. Ondan sonra zaten şıkır şıkır akacak. Her zaman söylediğim bir şey, harfleri çok iyi tanırsanız ve noktalamaları ile beraber Kur'an'a geçmiş sayıyorum ben. Ama bizim bol bol vaktimiz olduğundan dolayı inşallah yavaş yavaş, sindire sindire inşallah. Birkaç güne kadar bu birinci dersimiz, bu dersimiz, bundan sonraki dersimiz yavaş yavaş inşallah YouTube'a da koyacak kardeşlerimiz. Onları tabii kesiyorlar, biçiyorlar, montaj yapıyorlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Ne dedik şimdi? E, B, T, F harflerini gördük. Bugün de inşallah C, H, H, D, Z harflerini göreceğiz. İkinci pelteğimiz var burada. Ama bugünkü harflerimizde iki tane kalın harfimiz var arkadaşlar. Ne demiştik? Kalınları kırmızıyla yazacağız demiştik. Evet inşallah. E, B, T, F'den sonra geldik şimdi 5. harfimize. Bu 5. harfimiz arkadaşlar. C. Ondan sonraki harfimiz yine aynı yazılıyor farkındaysanız. Noktası yok. Üçüncü harfimiz yine aynısını yazdık. Bunda nokta var. Bakın üçünün de yazılışı aynı. Okunuşları C, H, H. Şu harf Türkçe'de hiç kullanmadığımız bir harf. H. Hiç boğazımızı kullanıp bu harfi kullanmıyoruz. H demiyoruz. Haluk diyeceksen H diyorsun geçiyorsun değil mi? Biraz daha boğaza indirerek çıkartmak lazım bunu. Mesela Elham'ı okuyorsun ya namazlarda. Elhamdü, elhamdü değil. Elhamdü. Bu harfin hakkı budur arkadaşlar. Buna gelince bu da H. Hırıltılı olacak bu. H, H. Yani şu sesi duymanız lazım. H. Bugüne kadar Türkçe'de bunu da hiç kullanmadınız. Dolayısıyla bunlara gırtlağımızı alıştırmamız lazım. Peki geldik bugünkü dördüncü harfimize.
Bu D harfi. Bu da Z harfi. Şuna şöyle bir çizgi çekeyim arkadaşlar. İki tane çekiyorum. Bu peltek harf. Yazayım şuraya hatta. Kayıt altına almış olalım. Bu peltek harfimiz. Peltek ne demek? Şu harfin okunuşu Z'dir aslında. Z. Ama peltek olduğundan dolayı ikinci peltek harfimiz bu. Dişlerimiz biraz aralık vaziyetteyken dilimiz iki dişin arasında Z diyorsun. Z. Türkçelerini yazacağım. Yazayım bakayım. Yazabildiğim kadarını yazayım. İlan gözüküyor mu kamerada? Şu harfimiz, birinci harfimiz arkadaşlar C.
Evet hocam.
İkinci harfimiz bu tam karşılığı olmasa da H. Kıraatını göstereceğiz inşallah. Mesela şimdi bunu nasıl yazacağız? Bundan başka yazamıyorsun bunu. Yok ki karşılığı. Türkçe'de biz hiç H harfi kullanmadık. Mesela Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak diyorsun ya. Eğer oradaki H'nın hakkını vermiyorsan namaz olmaz. Halak yarattı demek. H dersen sen noktasız olanı kullanırsan mana çok farklı yerlere gidiyor. Namaz güm. O yüzden arkadaşlar noktalamalardan işaretlerimizi, harflerimizi tanıyarak inşallah şıkır şıkır Kuran okuyacağız. Neymiş üçüncü harfimiz? H. Gırtlaktan çıkıyor. H. Tamam. Bugünkü dördüncü harfimiz arkadaşlar D. Son harfimiz Z ama bunu iki çizgi koyuyoruz. Yine yazalım buraya. Bu harfimiz unutulmasın. Peltek. Dişlerimiz biraz aralık vaziyetteyken dilimiz iki dişin arasına geliyor. Z diyoruz. Şimdi bu harflerimizin kelimenin başındaki yazılışları vardı değil mi? Bir de kelimenin ortasındaki yazılışları vardı. Bir de kelimenin sonundaki yazılışları vardı. Bu harfleri çünkü olduğu gibi yazamıyoruz Kur'an-ı Kerim'e. Kısaltmalarla beraber yazıyoruz. Kısaltmaları göreceğiz diye söylemiştik. Şimdi C harfinin kelimenin başındaki hali şudur arkadaşlar. Yani neresi gitti? Şurası gitti. Kırmızıyla şöyle bir işaret yapayım. Bakın burası gitti arkadaşlar. Burası yok artık. Göbeğe gitti tabiri caizse. C harfi kelimenin başında yazılıyorken göbeği gidiyor. Kelimenin ortasındaki yazılırken hiç değişmiyor. Yine aynı oluyor arkadaşlar. Bunların başına sonuna bir şeyler yazacağım.
Neresi gözükmüyor? Ayarlayın kamerayı, bir şey olmaz ya. Kelimenin sonundaki C ne demiştik? Bu 29 harfimizin hiçbir tanesi kelimenin sonundayken değişmiyor demiştik, değil mi? Kelimenin sonuna geldiği zaman bu yine böyle yazılmak zorunda. Şimdi kelimenin başındaki C'yi gördük. Peki ne gelecek hocam? Şuradan şöyle bir çizgi çekelim. Bundan sonra mesela bir B harfi gelsin. Bir tane de T harfi gelsin. Kısa yazıyorum ki anlaşılsın diye. Anlaşıldı mı? Şu gaga kısmını yazıyoruz. Kelimenin başındayken C'nin gaga kısmını aldık. Bakın şu elimle işaret ettiğim yere bakın. Aynı. Şöyle bir anlaşılsın diye söylüyorum. Eğer bunu tam yazıyor olsaydık şöyle yazacaktık. Değil mi? Ne yaptık? Harfleri birleştirmemiz gerektiğinden dolayı kelimenin başındaki C'nin yazılışını bu şekilde göstermiş olduk. Kelimenin ortasındaki C yine aynı şekilde yazılıyor ama öncesine bir harf koyalım. Şöyle buna da ne diyelim? T diyelim. Noktaların üstüne koyduk. Sonraki kelimemiz ne olsun? Peltek S koyalım buna da. Biraz küçük yazıyorum arkadaşlar. Tahtayı tasarruflu kullanmak açısından. Bakın kelimenin başındaki T'yi geçen derste gördük. Kelimenin sonundaki S'yi yine geçen ders gördük. Şu andaki harfimiz C harfinin kelimenin ortasındaki yazılışı. Yani neresini yok ettik? Şurayı yok ettik değil mi arkadaşlar? Bunları birleştirecek olursak şu C harfinin tamamını görüyorsunuz. Anlaşıldı inşallah. C'nin kelimenin başındaki yazılışı, C'nin kelimenin ortasındaki yazılışı, sondaki yazılışlar, bir daha söylüyorum. Sondaki yazılışlar hiçbir şekilde gördüğümüzün dışına çıkmıyor. Ne gördüysek orijinal harflerde, şunlarda kelimenin sonunda hiç değişme olmuyor. Sadece bu harfler kelimenin başında ve kelimenin ortasında değişiyor arkadaşlar. Şu yuvarlak içine alsam mı acaba? Almaya gerek yok. Mevzu anlaşıldı inşallah. Peki hocam bu kelimenin sonunda geldiyse başına ne koyalım? Farkındaysanız bunların başına ve sonuna bir önceki gördüğümüz harfleri yazmaya çalışıyorum. H'yi, D'yi, Z'yi yazmıyorum çünkü görmediğimizden dolayı. O zaman buraya bir önceki dersten iki tane daha harf koyalım. Şu birinci harfimiz olsun. Bu da ikinci harfimiz olsun. Buna peltek S diyelim. Buna da B diyelim. <clears throat> Buyurun arkadaşlar. Kelimenin başındaki S'yi görmüştük zaten geçen ders. Bu da kelimenin ortasındaki B'ye misal. Ama asıl bizim bugünkü dersimiz kelimenin sonundaki C'nin yazılışı. Peki hiç fark var mı? Bakın şunla parmağımın olduğu yerden şu harfin arasında hiç fark var mı? Yok. Kural neydi? Harflerimizin hepsi kelime sonuna geldiği zaman hiçbir değişikliğe uğramıyor. C harfinin misalleri bitti. Şimdi geldik H harfinin kelimenin başındaki yazılışına arkadaşlar. Yine C gibi yürüyelim.
H harfi de yine aynı yazılacak. H'yı da yapayım arkadaşlar şuraya. Aradaki tek fark neydi? Nokta. H'da nokta yok. H'da hırıltılı olan da nokta var. Tamam. Kelimenin, peki bunu bitirelim arkadaşlar. Kalın harfli biliyorsunuz. Buna ne diyelim şimdi? Bir tane B koyalım. Bir tane de T koyalım. Buyurun. H, B, T oldu. H, B, T. Bunların tabi harekeleri var. Harekeleri nasıl yapalım? Hareketlere sonra girelim ya. Kafa karışmasın inşallah. Tamam mı? 6 dersten sonra girelim hareketlere tekrar. H harfinin gördüğünüz gibi kelimenin başındaki yazılışını göstermiş olduk. Yani şurası yine yok oldu. C'de yok olduğu gibi kelimenin başına geldiği zaman harf yok olmuyor. Uzantısı, takıntısı, o göbek kısmı yok oluyor. Harfleri birleştirerek okuyoruz ya. 5, 6, 7, 8 tane harfin yan yana olduğu kelimeler göreceksiniz çünkü. O yüzden bu bağlantılar çok önemli arkadaşlar. H harfinin kelimenin başındaki yazılışı budur. Şöyle ince bir yuvarlak içine aldım. H harfi kelimenin başında aynen bu şekilde yazılır. Yani kuşun gagası gibi olan kısmı kelimenin başına gelen kısmıdır. Bu B harfidir, bu da T harfidir. Peki devam edelim. <clears throat> H harfinin <clears throat> bakın değişti mi hiç? <clears throat> Baştakiyle ortadaki yazılışlar değişmedi. Devam edelim şimdi. Başına bir tane F harfi koydum. Bakın birleşmeleri böyle oluyor. Ben tek F koydum. Sonuna ne koyalım arkadaşlar? Yine bildiğimiz harflerden bir tane de B koyalım. Buyurun. Burası biraz şey oldu ama şöyle tutayım anlayın. Bakın arkadaşlar. Şurası, şu gaga kısmı H harfinin baş tarafındaki kısmıdır. Gövdesi göbeğe gitti yani. Tamam. Yazılışları birebir aynıdır. Şu Kur'an-ı Kerim'i açtığınız zaman şu harflerde özellikle bakın bakalım bu hoca ne diyor? Kur'an'da yeri ne? Karşılığı ne? Bir pratik yapın inşallah. Tamam mı? Peki geçiyoruz H harfinin kelimenin sonundaki yazılışına. Bakın hiç değişmedi. Şurada ne gösterdiysek kelimenin sonunda da aynı. Kural neydi? 29 harfin tamamı kelime sonunda aynı yazılır. Hiçbir değişiklik olmaz. Öncesinde ne koyalım hocam?
Mesela buna bir tane kelime başına gelen C vardı ya. Buraya ben şunu bir kelime üreteceğiz şimdi. Buraya bir tane C koyayım. Buyurun, böyle C konuluyor. Sonra bir harf daha koyalım, bu cümleyi bitirelim. Kaç harf var burada arkadaşlar? 1, 2, 3 harf var. 1, 2, 3. Yani C, B, H'dan oluşan bir kelime. Şu anda gördüğümüz harf H harfinin kelimenin sonuna gelen hali. Anlaşıldı inşallah. İki harf gördük. C, H. Bu H harfinde noktasız olanda hiç hırıltı yok. Şimdi göreceğimizde bak. H diyeceksin. Bu harfi mutlaka çıkartmanız lazım. H, H. Bu işin ayıbı yok. Eğer H demezsen demin söyledik namaz sakata gelir. Allah muhafaza etsin. D harfi de önemli. Maliki yevmiddin yerine Maliki yevmiddin dersen, yani D yerine T'yi kullanırsan yine olmaz. Allah muhafaza. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Bu harf neymiş? H. H. Affedersin, hani böyle boğazı gıcıklanan adamın ya böyle bir h yapmak ister. Bu harf bu işte. Yani H diyemiyorsan da şu harften ayıracak kadar sert çıkartman lazım. H yerine H desen bile kurtarır. Yahluku. Yahluku. Mesela bakın ben şu an söyledim ama en yumuşak bir şekilde. Ama beni yakından dinleyenler o harfin H olmadığını anlar. H dediğimi anlarlar yani. Yahluku derken veya min şerri ma halak derken. İnşallah. Tamam. Evet, ne yapıyoruz şimdi? H harfini yazdık. Sonra devam edelim. Bir B harfi daha koyalım. Buraya şimdi kelime sonuna gelen bir H koyalım arkadaşlar. Bizim kelimemiz bu. H'nın kelimenin başındaki yazılışını görüyoruz. Ama bir, iki harf, bunu burada da bitirebiliriz. Ama 3 harften gittiğimiz için 3 harf yapalım bunu da. Bir tane de buraya ne koyduk? İster bunu H yaparız. Pardon, bunu H yapamayız. H'ları kalın yapacağız demiştim. O zaman bunu ince harf yapalım. C harfi. Bakın kelimenin başındaki H'nın yazılışı budur arkadaşlar. Kırmızı ile gördüğünüz yer. Tamam mı? Yani şurası. Burası şöyle iptal. Şurası arkadaşlar. Bakın. Gaka kısmını alıyoruz. Göbek kısmı iptal olur. Bu da kelime ortasındaki B'ye misal. Bu da kelime sonundaki C'ye misal. Bakın kelime sonundaki C'ye misal dediğimiz kelime sonundaki C ile aynı. Yani bunu burada misal verdik ama kelimeyi tamamlayalım diye. Asıl şurada göreceğimiz harf H harfidir arkadaşlar. Peki K harfini farkındaysanız gördüğümüz harflerden misal veriyorum. Böyle bir kelime Arapçada olmayabilir ama dersi görelim, anlayalım diye inşallah bunları biz gördüğümüz harflerden misal vermeye çalışıyoruz. Bu da arkadaşlar kelime ortasındaki H. Aynı hemen hemen. Biraz belki kalemde farklılık olabilir. Önemli değil. Kelimenin başına bir tane B harfi koydum. Buraya da bir tane mesela T harfi koyabiliriz. Biz üretiyoruz bunları. Yani kelime ortasına gelen H'nın yazılışı şudur arkadaşlar. Şöyle. Bunu da ince bir yuvarlak içine aldım. Kelime başına gelenle kelime ortasına gelen hemen hemen demedim aynısı. Peki kelime sonu aynı diğerleri gibi arkadaşlar. Kelime sonuna gelen H harfi diğerlerinde olduğu gibi yine değişmeyecek. Burası biraz sıkıştı ama noktamızı buraya koyalım. Gördünüz mü? C'nin baştaki yazılışı kelime sonunda da aynı. H'nın baştaki yazılışı kelime sonunda da aynı. H harfinin baştaki yazılışı kelime sonunda da aynı. Peki biz bunu üretelim o zaman. Şuraya iki tane harf koyalım. Kendimiz üretiyoruz bunları. Buna T dedik. Buna B dedik. Buyurun. Kelime başına gelen T'yi bir önceki derste görmüştük. Bu kelime ortasındaki B, bu da kelime sonundaki H. Bakın hepsi birbirinin aynısı. Aslında çok kolay ya. 29 harf var. 29 harfin tamamı kelime sonundayken hiç değişmiyor. Sadece kelimenin başında ve kelimenin ortasındaki haller değişiyor. Ne dedik daha önceki derste? Noktalamalar çok önemli. Bakın siz şimdi şu harfi C ile karıştırabilirsiniz belki birkaç gün ama sonra karıştırmamanız lazım. Şu gaganın üstünde bir nokta varsa o harf H'dır. Böyle ezberleyin. Nokta gaganın altındaysa, yani göbeğin içindeyse tabiri caizse o da C harfidir. Nokta yoksa H. Bakın rahat çıkıyor ama boğazın dibinden çıkıyor. H değil. H'ye geleceğiz 2-3 ders sonra. H göbekten çıkıyor. Bu harfi H'den ayıran özellik boğazdan kalın çıkmasıdır. H, H, H. Noktasız. Noktalı H, H, H. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel. Son iki harfimize geldik. Evet. Unuttuğum bir şey söylüyorum. Bu alfabemizde 5 tane harf var. Kendisinden sonra hiçbir harfe bağlanmaz. Şimdi mesela H, özür dilerim. C, H, H'ya hep harfler bağlandı, doğru mu? Bak burada bağlandı, burada bağlandı, burada bağlandı. 5 harfimizde bağlanmaz. Söylüyorum. Birisi bu da bu harf D, ikincisi bu Z, üçüncüsü R, Z, V. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Dolayısıyla bunların okunması daha kolay. Bunlar belki değişikliğe uğruyor. <clears throat> Göbekleri gidiyor falan, kuyrukları gidiyor diyoruz ama D harfinde hiçbir şey gitmeyecek.
D harfini yazdık. Buraya B koyduk. Bir tane daha T koyabilirim. Buyurun. Bu böyle bir kelime işte. D, B, T dedik buna. Var mı zorluk? Yok. Geçtik. Kelime ortasında diyeceğim şimdi. Bir kelime düşünün. Ortasında D var. Yine ayrı. Bu 5 harfimiz. Bugün 2 ders. Yarın, bugün 2 harf. Yarın 2 harf. Bir de 2-3 ders sonra vav harfini göreceğiz. Bu 5 tanesi kendisinden sonra hiçbir harf kabul etmeyenlerden. 5 harfimiz var. Bu bir kural. Kur'an'ın tamamı için geçerli bu. Bu 5 harf kendisinden sonra gelen harfi asla bağlanmaz. Harfe bağlanmaz. Gördüğünüz gibi. Kelime ortasına gelirse yine fark etmez. Kelime ortasında şöyle gelir. Kendisinden sonra diyorum, dikkat edin. Mesela şöyle bir B yaptım arkadaşlar. Sonra buna bir tane D koydum. Tamam mı? Ama cümle bitmedi. Şöyle 3 harfli bir cümle ise, bakın öncesinde demiyorum. Öncesinde bağlanabilir. Ama sonrasında gelen harf kesinlikle ayrı olmalı. Tamam, bu 5 taneden ilkini söylüyorum şu anda. Peki bu ince harf mi kalın harf mi? Ne dedik? İnce harfleri maviyle yazacağız dedik. 10 tane kalın harfimiz vardı. Bugün 1, 2 tane kalın harfimizi görüyoruz. Şu anda alfabemizin ya da bugünkü dersimizin 4. harfini diyelim. Alfabemizin 8. harfini görüyoruz. Kelimenin başındaki D budur. Kelimenin ortasındaki D budur. Kelimenin sonunda zaten ne kuralımız vardı? Hiçbir harf değişmiyordu. Yine aynen yazalım. Mesela C yazdım buraya kelime başında. Kelime ortasındaki B'yi misal verdik. Kelimenin sonundaki D'yi yazmış olduk. Buyurun. Yine değişmemiş, farkında mısınız? Bakın şöyle yuvarlak içine alayım şunu. Bak hiç değişmemiş. Kural ne değişmiyordu ya. Ama bu harf sizin kısmetinize diyelim tabiri caizse. Kelimenin başında da ortasında da sonunda da ayrık olduğu için tanımama şansınız yok. Peki geldik bugünkü son harfimize. Z arkadaşlar. Bu harfimiz Z'dir. Şuraya yazıyorum Türkçesini. Demin yazdık ama bir daha yazıyorum. Gördüğünüz Z değil ama. Dişlerimiz biraz aralık duracak. Dilimiz iki dişimizin arasındayken sıkmadan şunu söylüyorsun. Şöyle. Z. Bu hep böyle. Şu keskin olan bakın 90 derece gibi duruyor. Bu iki harfi aynıdır. Bir de R, Z gelecek. Onlar biraz daha böyle trafik levhalarında olan virajlar işareti var ya, biraz derken aynı ona benziyor. Bunları o harften ayıran özellik biraz daha keskin oluşu. Yazılış itibariyle söylüyorum. Bu harfimiz hep peltek olacak. Bu harfi gördüğün her yerde peltek okumak zorundasın arkadaşlar. Peki devam edelim. Buna T diyelim. Şuraya da bir tane K koyalım arkadaşlar.
Buyurun. Kelime başına gelmiş Z. Şu anki harfimiz peltek olduğu için Z diyoruz. Kelime başında olduğundan dolayı kendisine başka bir harf bağlanmayacağından dolayı sonrasında bunu mecbur ayrı yazmak zorunda kaldık. Kelime ortasında da yine aynı arkadaşlar. Mesela bakın. Bir tane D misali vereceğim. Ne dedik? D de kendisinden sonra bağlanmayandı ya. Mecbur bağlayamıyorsun. Peki bugünkü şimdiki harfimiz hangisi arkadaşlar? V. Bu ikisi de bağlanmıyordu ya. Bu Kur'an'da da böyle gelecek. Böyle bir kelime olsa D, V diye veya devamında da şöyle bir C koyalım. Böyle bir kelime olsa arkadaşlar Kur'an'da mecbur bu böyle yazılacak. Kural neydi? D harfi kendisinden sonra bir harf kabul etmiyor. Bağlanarak yani harf olarak geliyor da. Z de aynıydı. İkisi aynı türevin harfleri. Dolayısıyla bunları mecburen ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Peki son harfimizin son misaline geldik. <clears throat> Şuraya bir tane H koyduk. Bir tane B koyalım. Bir de D koyalım. Ne dedik? Kelime sonuna geldiği zaman 29 harfimizin tamamı için geçerli. Hiçbir şekilde bunlar değişikliğe uğramıyor demiş idik. Peki. Evet, noktayı unutmuşuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C, H, H, D, Z harfleri kuralımız gereği alfabede gördüğümüz harflerden hiçbir farklılık göstermeden olduğu gibi yazılıyor. Bu göstereceğimiz harfler kelimenin başında veya ortasında değişikliğe uğruyor. Şu anda biz size onları göstermeye çalışıyoruz inşallah. Bugün hangi harfleri gördük? Kıraat olarak tekrarlayın. C. Şurada yazıyor bakın. C. Cemil'in C'si. Ç değil. C yumuşak. C. Tamam mı? Bu H. Kalın çıkacak. Hırıltı yok ama boğazdan. H değil. H. Elhamdülillahi. Elhamdü. Bakın nasıl çıkıyor. El H. Bunu mutlaka çıkartmanız lazım. Peki üçüncü harfimiz H. Ne fark var? İki tane kalın harf var bugün gördük. Birinde nokta yok, birinde nokta var. Noktalı olanı mutlaka ne diyoruz? Hırıltılı okuyoruz. Yani H olarak okuyoruz arkadaşlar. Bugünkü dördüncü harfimiz D. Bildiğimiz D. D. Demir'in D'si. Hiçbir zorluk yok. Sadece bunu T'ye çevirmeyin okurken ona dikkat edelim. Bugünkü beşinci harfimiz Z arkadaşlar. Z'nin peltek hali. Söylemiştik. Dişlerimiz biraz açık, şöyle 3-4 milim kadar. Dilimiz iki dişimizin arasına geliyor.
Z diyorsun. Bu harfin de hakkını vermiş oluyorsun. Evet, son tekrar bitiriyorum. C, H, H, D, Z. Bugünkü harflerimiz bunlar inşallah arkadaşlar. Rabbim nasip ederse Perşembe günü yine 10 sularında biz burada olmaya gayret edeceğiz. Siz de oradaysanız biz inşallah dersimizi yapacağız. Hakkınızı helal edin. Perşembe günü 10'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dua ediyorum. Dua bekliyorum inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.